بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 2021 itibariyle Miraç Kandili'nin olduğu haftayı Kudüs Haftası ilan etmiştir. Genç Kudüs Şurası'nın dönem başkanlığını yürüten derneğimizin koordinatörlüğü, Uluslararası Kudüs Gençlik Meclisi'nin de yürütücü olduğu bu etkinliklerle Kudüs bilincini arttırmayı ve farkındalık çalışmaları yürütmeyi amaçlıyoruz.
Mescid-i Aksa, Harem-i Şerif gibi, Mescid-i Nebevi gibi bir harem bölgesidir. Yani Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi neyse aslında Mescid-i Aksa da odur. Yeryüzündeki üç harem bölgemizden biridir ve Müslümanlar için mübarek, kutsal ve bereketli bir mekandır. Ancak İslam coğrafyasında maalesef genel anlamda Kudüs'ün bir şehir, Mescid-i Aksa'nın da bir cami olarak algılandığı, idrak edildiği ve görüldüğü anlaşılmıştır. Bu çerçevede kıymetli öğrencilerimiz, Türkiye'de lisans, yüksek lisans ve doktora öğrencilerimiz bu meclisi kurup bu meclis çatısı altında Mescid-i Aksa'nın gerçek hüviyetiyle anlaşılmasını, Kudüs'ün gerçek hüviyetiyle idrak edilmesini ve anlaşılmasını sağlamak için hem akademik, hem fiziksel hem de sosyal çalışmalar yapmaya başlamıştır. Bu çalışmalardan bir tanesi de bugün bir arada olduğumuz Uluslararası Kudüs Günleri programımız. Kıymetli Hazirun, bu programımızda özellikle Mescid-i Aksa'nın bütün detaylarını öğrenebileceğiniz hem fiziken hem de sunumlarla öğrenebileceğiniz mekanlar oluşturduk size. Özellikle Minia Kudüs tırımızı ziyaret etmenizi arzu ederiz.
Dünya Kudüs Haftası'nın tekrar hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Burada oluşumuzun temelde iki manası var.
Bu faaliyetleri, bu etkinlikleri düzenlememizin kamuoyuna, bütün insanlığa ve aslında nefsimize, kendimize barındırdığı iki önemli mesaj var. Bunlardan bir tanesi bildiğiniz üzere yarın gece itibariyle Miraç Kandilini idrak edeceğiz. Miraç-ı Nebi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya bir gece yürüyüşü İsra ile oradan göklerin katına yükselişi ve miracı içeren o mübarek geceyi yarın inşallah hep birlikte tesit edeceğiz, anacağız ve anlamaya çalışacağız.
Ya Rabbi, İnşallah yarın Recep-i Şerif'in 27. gecesi olan sevgili Peygamber Efendimizin önce Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, oradan da semaya, ötelere, ötelerin ötesine yapmış olduğu yolculuğun seneyi devriyesini idrak edeceğiz. İnşallah bu geceye de bizleri erişmeyi, bu geceyi en güzel şekilde değerlendirme imkanını bizlere lütfeyle Allah'ım.
Selam sana ey Nebi. Yüzlerce selam, binlerce selam. Selam sana, aşıkların konağı. Selam sana, sevdalılar durağı. Selam, Mekke'nin bülbülü, Medine'nin gülü. Selam sana, Mescid-i Aksa'nın sahibi.
Bir çare
Aldım ama sensiz bayram olmuyor gel. Oy günüm, oy gündüzüm, oy gecem,
Ya Rabbi, sen İslam coğrafyasını birleştir.
oy gündüzüm, oy günüm, oy gündüzüm,
Allah'ım tek vücut eyle bizleri. Esir olan Kudüs'ü kurtar.
oy gecem, oy yıldızım, sensiz ben çok yalnızım, sensiz bayram olmuyor gel.
Müslümanların birliğiyle, Müslümanların dirliğiyle sen senin yolunda koşanlardan eyle bizleri. Sen senin yolunda hizmet edenlerden eyle bizleri. Sen senin yolunda şehit olanlardan eyle bizleri.
Sensiz ben çok yalnızım, sensiz bayram olmuyor gel. Oy günüm, oy gündüzüm, oy gecem, oy yıldızım.
Artık Uhud nedir ve ümit sevda şehadet nedir? Ne gülümser canım bedenim, bir sofradan yer şehit tahtında.
Gördüğünüz Kur'an-ı Kerim'de Mescid-i Aksa diye adlandırılan kutsal mübarek topraklardır. Burası toplamda 144 dönümlük bir alan üzeri kuruludur. Peygamber döneminde tabi surlar vardı ama şu gördüğünüz yapıların tümü İslam döneminde yapılan yapılar. Örnek veriyorum, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıktığı muallak taşı Tam bu mescid, Kubbetü Sahra Mescidinin altında, kubbesinin altında bulunmakta. Hazreti Ömer döneminde sekizgen bir yapıyla iki koridor içeride, iki koridor bulunmakta. Sekizgen bir yapı şeklinde burayı yaptırıyor. Bu diğer eserler ise mesela şurası Kıble Mescidi. Kıblenin tam merkez noktası burası. Peygamberimizin imamlık yaptığı, peygamberlere imamlık yaptığı nokta burası. Ayrıca buranın bir diğer önemi Selahaddin Eyyubi dönemi biliyorsunuz. Fetihten önce Şam'da bir marangoz Aksa minberini yaptırıyor. Burası fethedildikten sonra Selahaddin Eyyubi buraya o minberi taşıtırıyor. Ancak burası 1967'de İsrailli Avusturya asıllı bir Yahudi tarafından burası yakıldı. Maalesef o minberimizi tamamen kaybettik. Sonradan bir benzerini yapmaya çalıştık. Şu gördüğünüz Mervani Mescidi, buranın en büyük mescidi, namazgahı burası. Burasının üstü düz olsun diye yer altında tamamen yapıldı. Şu gördüğünüz yapı Mescid-i Nisa, bayanların mescidi. Bayanlar burada program yapar, namaz kılar, hafızlık çalışmaları, sohbetler. Tümü tamamen bayanlara ait. Şurası Kayıp Bey Sebili var. Ayrıca burada biz bu oranı biraz daha küçülterek yaptırdık. Bu tüm 144 dönümlük alanın içinde 200'e yakın eser bulunmakta. Burası mescit sayılsa dahi içeride de ayrıca burada gördüğünüz gibi mescitler var, şadırvanlar, revaklar, medreseler, kütüphaneler, hatta müze dahi bulunmakta. Maalesef bu tarafın hemen hemen tümü Yahudilerin işgaline sürekli maruz kalmakta. Özellikle kapıların kontrolünü kendi ellerinde tutuyorlar. Buraya Müslümanların girilmeleri, özellikle genç 18 yaş altı Müslüman kardeşlerin oraya girmesini istemezler. Niye? Çünkü 18 yaşına kadar o mücadele ruhu, oradaki atmosferi teneffüs etmesin. 18'den sonra artık o hassasiyeti pek fazla kalmaz bilinciyle burayı sık sık kontrol etmeye çalışıyorlar.